Hadi bir tanem. Anneciğim yapma lütfen. Buna mı bineceğiz?
Sizi Soçi diye bir Rus kasabasına götürecek. Oradan giriş yapacaksınız.
Pasaport.
Ho. Ama biz seninle ben yokken ağlamayacaksın diye anlaşmadık mı aslanım? Sen daha şimdiden su koyuverdin.
Sen yokken ağlamayacağım ama şimdi varsın.
Annen sana emanet.
Seni çok özlersem ne yapacağım?
Sen ay ışığında uluyan kurt değil misin? O zaman bu kurt beni özlediğinde aya baksın. Ben de aya bakıyor olacağım.
Olsun mu şimdi uluyan kurt?
Sen istersen ulu. Ama ben ulumam.
Zaten kaplandırılmaz ki ya.
Hadi. Hadi İdris abin seni tekneye bindirsin. Ben de ananla vedalaşayım. Gel yiğitim. Al bunu. İçinde benim, yangazların bir de yengemin numarası var. İlk önce bana ulaşmaya çalış ama Sana gerek kalıp kalmayacağını sormadım Nefes.
Gerek kalmayacak.
Al şunu.
Haftada bir arayacaksın beni. Eğer haftayı bir gün geçsin ben ararım.
Yeterince uğraştın bizimle. Bizi bırak, hayatına bak. Biz başımızın çaresine bakarız.
Ya gider ayak benim ayarımla oynama. Derdim sen değilsin Yiğit.
Tamam. Anladım. Ararım.
Rusya'ya geçer geçmez de ara ya da mesaj at. Sağ salim geçtiğinizi bileyim.
Hı hı.
Siz geçene kadar buradayım. Trabzon'a dönmüyorum. Tamam mı?
Niye bekliyorsun ki? Dön memleketine.
Ya Nefes bir şeye de itiraz etme de. Burada kalacağım dedim. Bitti.
Hakkını helal et Deli Tahir.
Helal olsun. Sen de helal et.
Benim sende bir hakkım yok ama helal olsun.
Nefes. Bugün Ali ile Nina'nın orada bir şeyler saçmaladın ya.
Çok bozuldun değil mi? Geçmişte bir sevgilim olduğunu öğrendim. Bu da seni yedi bitirdi. Ne oldu Tahir? Mazim kirli diye kurtarman gereken bir prenses değil miyim artık? Ama Vedat aynı Vedat. Zulüm aynı zulüm. Zalim aynı zalim. Mesele mazlumda mı? Kurtarılmaya değmiyor muyum artık? Yeterince masum bir mazlum değil miyim? Saçmaladım.
Evet, saçmaladın. Hani yeterince masum değil miyim filan. Mazlumun günahı aranmaz. Onu her türlü korursun. Bu bir.
İki.
İki.
Bu bir dedin ya, iki.
İki. Eğer kalbini kırdıysam
Sen benden özür dilemeye mi çalışıyorsun?
affet kızım da. Yani mecbur değilsin ama sen yine de affet.
Merhamet bir adama ancak bu kadar yakışır. Bizim için çok şey yaptın. Affedecek hiçbir şey yok. Senin için hep dua edeceğim. Her şey için teşekkür ederim.
Haydi. Haydi uzatma artık. Ağaç olduk burada. Haydi.
Seni çok seviyorum Tahir abi.
Hoşça kal. Deniz Tahir.
Gelino, gelino, Karistavi magalia gelino, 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 Dedam tili deda savet gelino, Gelin o, gelin o,
Keşke yollamasaydım be.